Barış sormuş, başlangıçta her şey ona dahil ise o kendisinde olmayan bir şeyi nasıl yaratabilir? Çok basit. Onun olmadığı bir mekan yaratarak. Yaradan'ın hissedilmediği bir alan yaratarak. Ya da yaratanın var olduğunu hissetmeyen birisini yaratarak. Komadaki birisi gibi düşün. Biri kafama vurdu ve komadayım. Hayatta mıyım, değil miyim? Bir de oksijen makinesi çalışıyor, hayatta tutuyorlar beni. Hayatta mıyım? Yani teorik olarak evet. Bizim dünyamız aynen o şekilde. Yani komalık haldeyiz. Bizim dünyamız o yüzden bazen ne diyoruz derslerde? Bu dünya diyoruz ya. Hani manevi dünyaların altında bu dünya diyoruz. Aslında bizim dünyamız diye bir yer yok. Bu dünya dediğimiz yer, kitaplarda bu dünya geçtiği zaman bizim bu dünyamızdan bahsetmiyor. Bizim dünyamız kitaplarda hiçbirinde geçmiyor. Çünkü realitede öyle reel bir yer yok. Yani insanların bu et ve kemik ve bu realite olarak yaşadıkları yer gerçek bir realitenin içerisinde yok. Yaratılmadı öyle bir şey. O yüzden bizim dünyamız hayal alemi olarak bilinir. O şekilde geçer. Kitaplarda o yüzden bizim bu dünyevi hayatımızla ilgili en ufak bir şey geçmiyor manevi kitapların hiçbirinde. Hesapta yok bu dünya. O yüzden halimiz komalık, bilinçsiz tümüyle. O yüzden maneviyatta da bu dünya dedikleri yer bazen kitaplarda çalışırız inşallah ileride. Bu dünya dediği zaman başka bir şeyden <laughs> bahsediyor. Burası manevi dünya. Yani çiziyorum ya bazen. Hı? Biz buradayız ama ne güzel buraya çıkacağız falan diye yani. Daha önce çizdik ya. Ama <laughs> bizim içinde bulunduğumuz dünya realitede esasen yok. Okay. <laughs> Durum bu. O yüzden varmış gibi hayatımız. Yaşıyoruz, ölüyoruz. Sanki vardık, sanki yaşıyorduk, sanki bunun içindeydik. Hep sanki. Tamam. Önemli bir unsur. Hissedeceğiz ileride de. Göreceksiniz ki hayatımız, buradaki hayatımız ilerledikçe maneviyatta böyle düşecek bizden. Üzerinde durmayacağız. Düşecek. Önemini yitirecek yani düşecek derken silip atmıyoruz, kesip atmıyoruz. Sadece gözümüzdeki değeri ve önemi düşecek. Neyse ileride çalışırız. Sıkıntı yok.